Sonsuz cehennemle ilgili ne düşünüyor şeyhim? Henüz onun cevabını ben de bilmiyorum. Ya cevabını bilmeme değil. Cevapları biliyorum. Ama hani net olarak kafamda oturtabildiğim benim de bir şey yok. Ama şeye dönüyor. Hani şimdi bilmeyenler şunu söyleyebilirler. Madem böyle açıklanamayan bir şey var, niye Müslümansınız? Ya mevzu şu. Biz İslam'ın hak olduğuna dair, Allah'ın varlığına dair, Kur'an'ın Allah kelamı olduğuna dair o kadar çok delil gördük ki diyoruz ki bu doğru. Bu doğru olmasa rağmen bunu söylüyor, bilmiyoruz. Yani güveniyoruz yani.
Güveniyoruz ve yani zaten işin teslimiyet kısmı, Allah'la kul arasındaki güven ilişkisi oradan geliyor.
Teslimiyet de orada.
Yani işin bir teslim olma kısmı da var arkadaşlar yani.
Ya
Ama ilk önce delil gelir.
delil aynı öyle.
Yoksa herhangi bir şeye teslim olabilirsin yani. Herhangi bir inanca teslim olabilirsin.
Aynen. Ya basit bir örnek vereyim. Kur'an'da mesela Allah'ın arşını
İşte iman ediyorsunuz diye kestirip atma. İlk başta delil gelir her şeyden önce.
aynen öyle.
Ama delillerden sonra da bir yerde de güven başlar Allah. Yeterince delil gördükten sonra.
Ya kötülük probleminde mesela basit bir örnek vereyim.
Ayet kelimesi bu yüzden defalarca geçer Kur'an'da.
Hı hı.
Ayet delil demek.
Aynen. Ya kötülük probleminden bir örnek vereyim. Mesela hem Tanrı'nın varlığını görüyoruz. Hem Tanrı'nın yani Kur'an'ın yollamış olduğunu görüyoruz. Hem de kötülüğün varlığını görüyoruz. Diyoruz ki ya kötülük varsa bu niye var?
Tamam Sinek.
Cevabı bilmiyoruz. Ama Allah'ın varlığını da gördük. Kur'an Allah kelamını da gördük. Ama bilmiyoruz. Böyle bir durum var.